Ve la terkebu, diğer bir nasihate geçiyoruz. Ve la terkebul masiyete, isyan yapma. Günah işleme. Niye? Fe inna, çünkü o günah işlemen var ya, tushidullah, Allah'ı kızdırır. Günah işlersen Allah'ı kızdırırsın, gazaplandırırsın. Bu sebeple ne yapma? Asla günah işleme. Ha oldu, hataya mı düştün? Yanlış mı ettin? Günah mı işledin? Ya tevbe et o zaman. Ya Rabbi özür dilerim. Ben hata ettim Allah'ım. Ben gıybet ettim. Yalan konuştum. Namazı terk ettim. Zina ettim Allah muhafaza. Namahreme baktım Allah muhafaza. Kur'an'dan habersiz yaşadım Allah'ım. Özür dilerim Allah'ım, affet beni. Hatamı telafi edeceğim Allah'ım dersen işi düzeltirsin. Ama hem günah işle hem de özür dileme. Değil mi? Pişman olma. O ne olur? Allah'ı kızdırır. Diğer bir yasaklamada وَلَا تَشْرَبُوا الْخَمْرَ. İçki ne yapma? Şarap ne yapma? İçme, içme. Şarap içme. Bak hadis-i şerif. Niye içme? فَاِنَّهَا رَأْسُ الْخَطَايَا كُلِّهَا. Çünkü alkol bütün hataların neydir? Başıdır. Alkolü içersen bütün hatalara meyletmeye başlarsın. Meyletmeye başlarsın. Allah'ım ümmeti Muhammed'i bu alkol müptelalığından kurtarsın.
Amin.
Rabbim şu memleketimizdeki alkol satan yerleri bir an evvel iflas ettirsin.
Amin.
Onların kazançlarını, kazandıkları parayı bir anda iflas ettirsin Rabbim.
Amin.
Kapatsınlar dükkanları. İnşallah. Tamam.
İnşallah.
O dükkanlar kapansın inşallah. İddia bayileri de kapansın inşallah.
Amin.
He? Kumarhaneler kapansın inşallah.
Amin.
İnsanlara kim zulmediyorsa, insanları kim sömürüyorsa, Allah'ın dinine kim yanlış yapıyorsa Rabbim imkanlarını elinden alsın.
Amin.
Bugün devlet olarak kumarhaneler yasak ama iddia oynamak serbest. Ben bu işten hiçbir şey anlamıyorum ha. Kumarhane yasak ama iddia oynamak serbest. Milli piyango oynamak serbest. E gel gelelim bu tarafa. Uyuşturucu madde yasak. İnsanın beynini uyuşturuyor. E, alkol de bir uyuşturucu çeşididir. Serbest. Gerçekten aklım almıyor. Ya bu niye yasak, bu niye serbest? Bu yüksek dozlu olduğu için öldürücü. Bu güldürücü. Ha.
Peki bu onu oraya götürmeyecek mi? Bu onu oraya götürmeyecek mi? Alkolle başlayan kendini esrarda, eroinde bulmayacak mı zannediyorsun? Şu internetlerde esrarı, eroini bırakan insanları, kokaini bırakan insanları biraz dinleyin. Adam diyor ki ilk başta diyor bununla başladık. Sonra vücudum diyor ona, nikotine bilmem neye alıştığı için daha etkilenmedim. Onun tozunu arttırmak istedim. Alkol içtim içtim içtim. Vücudum ona alıştı. Etkilenmedim. Daha güçlü, daha kuvvetlisini aradım diyor. Öyle mi cemaat? E izleyin, dinleyin ya. Kurtulma mümkün değil. Daha ileriye gidiyorsun. Eroin kullanan insan ne yapıyor? İlk at düşük ayarda kullanır. Sonradan vücuda alıştığı için etkilenemez. Ondan tesirlenemediği için ne yapar? Yüksek tozda meyleder. Ya bu iş böyledir ya. Sen bu işin başlangıcı alkoldür, bunu biliyorsun. E niye yasaklamıyorsun? Niye yasaklamıyoruz? Soruyorum, niye yasaklamıyoruz? Alkol bizi esrara götürmüyor mu? Eroine götürmüyor mu? He mi cemaat? E götürüyor. Niye yasaklamıyorsun? Ki alkol olayından da nice muzdaripler var. Alkol içtiği için karısını döven, çocuğunu döven, alkol parası bulamadığı için evlatlarını kötü yollara sürükleyen, karısını kötü yollara sürükleyen nice örnekler var. Bugün adam sahilde eşiyle dolaşmaya çekinir. Niye? Adam orada alkol içiyor. Niye? Ne yapacağını bilemezsin ki. Adamın kafa gitmiş. Adamın kafa bir milyon olmuş. Sokak ağzıyla söylüyorum. Adam kafa uçmuş. Kimseyi tanımıyor ki. Bazen orada nasihate gidiyor bizim hoca efendiler. C adam ağzını gözünü geye gere okuyor. Konuşuyor yani. Adam bilmiyor çünkü aklı başında değil. Her zarar gelebilir. Her yanlış zuhur edebilir. Yani ne bileyim, hani bazı zararlı şeyleri en azından engelleyebiliriz. Buna bir mesafe sınır koyabiliriz. Allah'ım ümmeti Muhammed'i uyandırsın. Amin. Rabbim hepinizden razı olsun. Amin. Rabbim dünyanızı ahiretinizi mamur eylesin inşallah.